Biz Türk evladıyız, Türk çocuğuyuz. Atalarımız ne demiş? Ayağını sıcak tut, başını serin tut demişler ve düşünme derin demişler. Ama şöyle bir şey var, duruma göre, ortama göre ayağınızı böyle şöyle serin tutabilirsiniz. Kafanıza da böyle şapkayı buz gibi derede ıslatıp benim gibi koyabilirsiniz. Kafanızı da serin tutabilirsiniz. Ha, düşünme derin demiş atalarımız ama e, düşünmeniz gerekiyorsa da derin derin düşünüp ama aynı zamanda e, inovasyonu da uygulayıp, yani böyle her türlü olasılıkta ne olabilir, her şekilde ne olabilir, her durumun en farklı, en maksimum senaryosunda ne olabilir diye düşünüp uygularsanız o zaman Türk gençliği ve Türk milleti asla kimse e, bileğini bükemez. E, saygılar.